Ya son bir maç kaldı. Son bir maç. Bu maçı da sizinle birlikte atacağız. Hazır hazır basalım. yirmi üç bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin. yirmi üç bin kupaya arkadaşlar kaç gündür video atamıyorum. Özür dilerim. yirmi üç bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin. Yani yirmi üç bin kupa. yirmi üç bin kupa yapacağım arkadaşlar. Hesabıma. Yanımda arkadaşım Sema var. Okuldan. Ee, böyle. Bunny Baray. Git sen oraya, ben de buraya gidiyorum. Arkadaşlar yirmi üç bin kupa gidiyor. yirmi üç bin. Şimdi daha yeni başladığı için hemen ölüyordu. Mal. Oğlum saldırsana mal. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Abi daha aksesuarı kullanamıyor. Aferin lan, bir işi becerebildin. Arkadaşlar son maç. Son maç ve bu maçı da Crow'la atıyoruz. Bu maç çok zor bir maç olacak. yirmi üç bin için. Önemli bir maç. Burada Janet var. Janet birazcık bizi bozabilir. Uf, gene çok zor ya. Abi yapma be. Bu hiçbir işe yaramaz. E yapma yapma adamsın. Ya mal ne yapıyorsun be? Mal ne olmuş yani? dört eksi yedim senin yüzünden. Hadi bir daha. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne yapmamı istersiniz? Arkadaşlar ben size söylüyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlarımın hesabını tanıtacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlarımın hesabını tanıtacağım. Hazırlanalım.
I smell a rat.
Ve bu ne lan?
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Hmm, galiba bir şey yazıyor da daha yeni alışıyor. Ondan dolayı. Hadi be.
I smell a rat. Don't mess with my crew.
Hazır ver. Atayım mı? Arkadaşlar atayım mı? Hazır vermiyor mu?
Arkadaşlar hadi. Biz o zaman e, hadi bakalım. Garanti almak için bu maçı Otis'le yapacağım. sekiz kazanma serim var. dokuzu yükseltebileceğiz mi ona bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Yükseltelim. Bir tane yükseltelim. Bir tane de aksesuar alalım. Uyuyan yıldız alalım. Uyuyan yıldız. Çok güzel bir aksesuar. Hadi bakalım arkadaşlar. Atıyoruz. E, ne yapalım? Tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G videosundan da at atmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Otis. Hadi bakalım. dokuza yükseltebileceğiz mi acaba kazanma serimizi? Arkadaşlar ben konuşmayacağım bu el. Size bakın. Ah be. Eksi yedik ya. O artı dört. Kaç olur? Arkadaşlar doksan bir. Yine aynı yere geldik şimdi. Son. Arkadaşlar son. Son ve son. Yanıma gelirsen sana çok güzel bir hediye vereceğim. Hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelme gelme gelme. Gelme çok büyüdüm bana. Allah belanı. Abi yürü işte ya. Eksi yedik. Artı bir yedik. Artı bir aldık. doksan iki oldu. Hadi bakalım. Tabii daha düşük kupalı karakterlerle yapmam çok iyi oluyor. Çünkü net olmam lazım benim. Net. Net yirmi üç bin olmam lazım. Arkadaşlar aşamalı da kasacağız.
Arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni güncellemesi var. Yeni güncellemede çok güzel şeyler geldi. Onu biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Brawl Stars'ın yeni güncelleme olarak e, yeni bir karakter gelecek diye biliyorum. Allah belanı. Yeni karakterde de e, vurulan şutları şey yapıyor. Yavaşlatıyor. E, vurulan şutları değil de vurulan e, silahlar işte. Mesela Mandy'nin o hiperi gibi. E, hiper değil de o şey işte gibi. Buradan bir tane adamın çıkması lazım. Chester. Chester var orada. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Buraya Supercell her yeri kutu koymuş. Allah belanı. En azından beşinci olur. Hadi pusanlardan nefret ediyorum ya. Ne? Allah, ben niye girdim ya? Mal mıyım lan ben? Niye niye girdim? Dur çık. doksan sekiz şaka mısın? İki tane iki kupa. Bana sadece iki kupa ver lan. Bana iki kupa istiyorum. İki kupa istiyorum. İki. İki. İki kupa. Arkadaşlar ben bu ellerde tamam lan, siz pusuyorsanız ben de pusacağım lan. Önemli. Çok öğrenci çıkınca. Şöyle. Tamam. Şuraya pusuyorum. Geldiğinde de yani şeyde ayıp olur. Şuraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Ya niye ben ateş ediyorum çalıya geçerken? Bak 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 bak, adam orada pusmuş. Ne oluyor ya? Kaçtım. Hayır, gelme.
Abi niye ya? iki bin nasıl vuruyor ya? Ve yirmi üç bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin kupa ya geldik. Arkadaşlar yirmi üç bin kupaya geldik. yirmi beş bin kupaya yapacağım. yirmi beş bin kupa arkadaşlar. yirmi üç bin kupa. Vay be. Vay be vay be vay be. Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda ne yapalım onu da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu kalın.